İkinci el cep telefonu tamirinde mesleki yeterlilik belgesi zorunlu hale getirildi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Mesleki Yeterlilik Kurumu M Y K aracılığıyla mesleklere standart, çalışanlara da mesleki yeterlilik kazandırmaya devam ediyor. Bu doğrultuda çalışma hayatına nitelikli insan kaynağı kazandırma çalışmalarını sürdüren bakanlık, ikinci el telefonlarının satışa hazırlanması öncesinde tamir, bakım ve onarımı yapan iş yerlerinde mesleki yeterlilik belgesine sahip personelin çalıştırılmasını zorunlu hale getirdi. Söz konusu düzenleme Mesleki Yeterlilik Kurumu M Y K ve Türk Standartları Enstitüsü T S E işbirliği ile hazırlandı. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren yenilenmiş ürünlerin satışı hakkındaki yönetmelik kapsamında hayata geçirildi. Cep telefonu tamir, bakım ve onarımcılarına yönelik getirilen mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğunun detayları ise şu şekilde olacak. T S E standardı ve bakanlıktan alınan yenileme yetki belgesine dayanarak faaliyet gösterenlerin T S bin üç yüz doksan standardına uygunluklarını gösteren hizmet yeri yeterlilik belgesi alması zorunlu olacak. İşyerlerinde artık elektronik haberleşme dalında diplomalı, ustalık belgesine sahip ya da bu alanda mesleki yeterlilik belgesine sahip kişiler yer alacak. Bu kişiler bordrolu olarak tam zamanlı çalışacak. İş yerinde ayrıca başka işyerlerinde çalışmayan en az yedi teknik eleman bulunacak. seksen iki milyon mobil abone bulunuyor. Bakanlık Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun raporuna göre iki bin yirmi yılında ülkemizde mobil abone sayısının yaklaşık seksen iki milyon olduğunu, bu doğrultuda cep telefonlarının tamiri ve onarımında mesleğinde yetkin, belgeli kişilerin çalışması için düzenleme yapıldığını açıkladı. Mesleğin kalitesi artacak. Öte yandan mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu getirilmesiyle birlikte mesleğin kalitesinin artırılması hedefleniyor. Bu kapsamda yetkin olmayan kişilerin cep telefonu bakım ve onarım işlerini yapmasının önüne geçilecek. Ayrıca ilgili alanda